Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde değişkenlerle ilgili bilgi vereceğiz. Ayrıca PHP'de hata kodları ile ilgili bilgiler aktaracağız. Önceki dersimizde değişkenleri tanımlamıştık. İki farklı değişken tanımlamıştık. Büyük harfe, küçük büyük harfe duyarlı farklı farklı değişkenler tanımlamıştık. Örneğin ad değişkenine lorem kitabını aktardık, atadık. Diğer değişkenimize ise kitabevi şeklinde yazıyı atadık. Bunu ekrana yazdırmıştık. Şimdi ise aynı değişkene farklı bir yazı aktaralım. Bu şekilde yazımızı aktararak bunu ekrana yazdıralım. Şimdi test yapalım. Testimizi yapalım bakalım çalışacak mı? Evet, önceki derslerde söylediğimiz gibi ilk önce kaydetmemiz gerekiyor ve ekranımıza kitabımıza hoş geldiniz. Baktığımız zaman PHP satır satır çalışır. İlk önce atadığımız yazıyı ad değişkenine atadı. Daha sonra diğer satırlarda ad değişkenine farklı bir yazı atandığı için en son ne atandıysa ad değişkenine onu ekrana yazdırdı. Şimdi eşittir şeklinde atayarak atama şeklini gösterdik. Farklı bir atama şekli ise nokta eşittir. Bu şekilde önceden tanımladığımız ad değişkenini tekrar ad değişkeniyle birleştirerek farklı bir yazı ile lorem kitabevi artı kitabımıza hoş geldin şeklinde ekrana yazdıracak. İkisini farklı farklı zamanlarda atadığımız ad değişkenine birleştirerek bunu ekrana yazdırıyoruz. Test edecek olursak kaydedelim. Şimdi test ettiğimizde gördüğünüz gibi önceden atadığımız lorem kitabevi artı kitabımıza hoş geldiniz ikisini birleştirdim ve bu şekilde ekrana yazdı. Nokta işareti ilave artı, yani iki değişken arasındaki yazıyı ya da diğer değişkende ne varsa birleştirme şeklidir.
Şimdi hata kodlarına bakacak olursak, örneğin ad değişkenini önceden tanımladığımız ve daha sonra noktalı işareti yazmıştık. Dreamweaver'da bu gösteriliyor zaten. Hatanın nerede olduğunu, hata olduğunu bize söylüyor. Fakat metin editöründe çalışacaklar için bu fark edilmeyebilir. Dreamweaver'da olduğu gibi. Şimdi çalıştırdığımızda, test ettiğimizde ekranımızda bir hata verdi. Bu hatada PHP bunu yorumladı ve hangi sayfada ve kaçıncı satırda olduğunu bize söylüyor ve kendine göre hata türünün ne olduğunu yorumlayarak, bir fikir sunarak bize hata ile ilgili bir bilgi verdir. Error hatası. Error hatasında sayfanın öncesine ve sonrasına bakılmaksızın durdurur error hatası. Şimdi bir başka hataya bakacak olursak, bir değişken echo ile ad değişkeni yerine tanımlamadığımız bir değişkeni yazdıralım. İlk önce tabii ki kaydedelim ve test edelim. Burada da notice hatası. Notice hatasının verildiği önceki ve sonraki kısımları işlemeye devam eder. Ama bunu görebilmemiz için echo ad değişkenini yazdırdığımız takdirde tekrar kaydedelim ve test ettiğimizde gördüğünüz gibi ad değişkenini ekrana yazdırdı. Fakat bir alt satırdaki isim değişkenini ekrana yazdırmadı ve hata olduğunu söyledi. Notice hatasında hatasını kendinden önceki ve sonraki kısımları işlemeye devam eder. Bu şekilde hata verir. Aynen önceki error hatasında nerede olduğunu, kaçıncı satırda olduğunu, hangi sayfada olduğunu gösterir bize. Ve warning hatası vardır. Warning hata çeşidinde ise sayfanın çalışmasını durdurmaz. Fakat notice'de daha ciddi Çalışma hataları warning hatasını verir. Sunucu üzerinde erişim yetkisi bulunmayan bir klasöre ulaşıldığında warning hatası verilir bize. Bu hata olduğunda sunucu üzerinde erişilme yetkisi olmayan bir klasöre ulaşılmıştır. Şimdi değişken türlerini görelim. Ad değişkeninde bir string veri türünü atadık. Şimdi ise farklı bir değişken atayalım. Sayı değişkenine integer türünde bir değişken atadık. Bunu ekrana yazdıracak olursak kaydedelim ve test ettiğimizde gördüğümüz gibi integer türündeki sayı değişkenini atadık ve ekrana yazdırdık. Değişken türlerini PHP'nin ya da Wikipedia'nın sitesinden ayrıntılı bir şekilde değişken türlerine bakabilirsiniz. Orada ayrıntılı bir şekilde anlatılmaktadır. <clears throat> Burada ekrana yazdıracak olursak önceden belirttiğimiz gibi nokta işareti birleştirme işaretidir. Noktayı koyuyoruz ve ad lorem kitabevi, daha sonra çift tırnak şuraya koyalım. Sayı nokta çift tırnak şeklinde yazımızı yazdık ve bitirdik. Test ettiğimizde gördüğümüz gibi yine notice hatası verdi. 16. satırda bir hata olduğunu söyledi. Evet, değişken isminde bir hata yapmışız. Tekrar kaydettik ve test ettiğimizde gördüğümüz gibi ad değişkeni ve sayı değişkenini birleştirerek ekrana yazdık. Bu arasında burada bir karmaşıklık var. Bu yazdırırken ad ve sayı değişkeninden sonra tırnaklarda boşluk bırakmamamızdan ve ad değişkenindeki Yazıdaki tırnaklar arası boşluk bırakmamamızdan dolayı kaynaklanıyor. Şimdi baktığımızda ise gördüğümüz gibi 25'i nokta olduğu yerde boşluk ve Lorem Kitabevi boşluk durumunu görebiliriz. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.